Antik Yunan mitolojisinde Olimpos Dağı, tanrıların evi olarak kabul edilirdi. Zeus, Hera, Poseidon ve diğerleri burada yaşar, insanlarla ilişkilerini mitler aracılığıyla gösterirdi. İnsanlar doğa olaylarını ve kaderlerini tanrıların davranışlarıyla açıklardı. Zeus, gökyüzü ve yıldırımların tanrısıydı. Olimpos'un lideri olarak tanrıların düzenini sağlardı. İnsanlar fırtınaları ve doğa olaylarını onun öfkesiyle açıklardı. Hera, evlilik ve aile tanrıçasıydı. Zeus'un eşi olarak tanrıların ve insanların aile düzenini koruduğu kabul edilirdi. Poseidon, denizlerin tanrısı olarak bilinir. Denizciler ve balıkçılar onun öfkesinden korunmak için adaklar adardı. Fırtınalar, gemi kazaları mitlerde Poseidon'un hiddeti olarak anlatılırdı. Athena, bilgelik, zanaat ve savaş stratejisi tanrıçasıdır. Şehirlere ve kahramanlara akıl ve taktik kazandırdığına inanılırdı. Atina şehri ona adanmıştı. Apollo, güneş, müzik, şiir ve kehanetin tanrısıydı. İnsanlar ilham ve sağlık için ona dua ederdi. Kehanetleri Delfi Tapınağı'nda kehanetçileri aracılığıyla aktarılırdı. Artemis, avcılık ve doğa tanrıçasıdır. Ormanlar, vahşi hayvanlar ve ay onun koruması altında sayılırdı. Genç kızların ve hayvanların koruyucusuydu. Dionysos, şarap, tiyatro ve eğlence tanrısıdır. Şenlikler ve ritüeller toplumsal birlik ve coşku için ona adanırdı. Tarihi keşfetmeye hazır mısın? Beğen ve abone ol.